Mira is down. Goyo is down. <laughs> Holy crap. Bunun olacağı hiç aklıma gelmemişti. Şeyi alayım. Ha, aldım.
Mehmet'in olduğu yere iniyorum. Dur ben de Mehmet'in yanına.
Sen bu cama bak, ben oraya trap atayım.
Tamam. Tamam. Tamam ben bu cama bakıyorum.
Kafanı kaldırma Agi.
Trap attım zaten. Bu sefer döverler bizi. Biraz daha aşağı atarsın abi. Biraz daha aşağı, bir aşağıya kırabilir misin? Aşağı aşağı. Yürüyerek girmem lazım çünkü o zıplarsam beni vururlar. Seni de vururlar.
Oh shit.
Bomba atacak. Attı. Güzel, o açtı, tamam.
<laughs>
Abi burada adam. Helal.
Sen şu kısma dikkat et.
Abi evet.
Piyano kısmına. Şarjör değiştiriyorum bir dakika.
Ben şöyle kura kimde bomba? Zero, zero.
Burada.
Sonrası benim içimden şeyin çıkmasına ne dersin? Neydi o adamın adı? Benim içimden ateş topu. Tam buradayız. 3 numara. Mustafa 3 numaradayız. Karşı çıkacak. Harikasın hacım. Senin.
Tamam, sığmıyor. <laughs> Tamam, çok büyük.
Kardeşim mesai dışındayım. Niye arıyorsunuz beni? Aramayın.
Helal.
Mustafa senden tarafa koşuyor. Çok iyisin. Geliyor bak gel bak burada adam. Tabancaya geçti. Şarjör değiştiriyor. Bu tarafa geçti.
Ben de canları bir bu arada ikisinde. Biri düştü, birinin canı bir. Aynı yerdeler. Aldım. Aynen. Aldım.
Burada. Abi genel olarak şeyleri var bak.
Aman. Bak, beni vurmaya gelecek, sen vur.
Bekle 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 bir. Bir bekle bir bekle.
Aa! Bana. Sen böyle aa! Amına vur hocam. Hocam şurada bak.
Bugün niye herkes sıyırmış ya?
Bugün Mehmet sevdim.
Helal. İşte bu ya.
İşte bu.
Anca. Hocam arkamdan adam geliyor gibi ama.
Lan nasıl?
Evet. Orta kaldı.
Yap.
Öldüm Kadir hocam. Evet.
O kim? Oo, biri var. Biri var. Oo, arkadaşlar kaçın.
Biri var.
Polisten
Aa, hocam destek.
Destekleyin beni.
Adam 2 numarada bak. Orada alarm ötü bak. Burada adam hala burada. Çok güzel harika.
Birayı aldım hocam.
Asumar okul yukarı.
Bira gitti.
Kanka senin zaten kendi iş dünyanda bir kurman lazım yalnız.
Aynı yer hocam. Aynı yer. Kapkan var. Kapko var.
Tamam. Ela var.
Rafa.
Milletin çoruna çocuğuna kötü bir şey söylemek istemiyorum şu bir oyun yüzünden de. Tamam abi üst kattan gireceğiz.
Abi YouTube'da yayınlarsın o zaman.
Efendim Mehmet Bey?
Söylediğin her şey kayıt alır lan verse.
Abi dikkat edin. Dok çok yakın size.
Şimdi chatten biri bana sayacak, sövecek şimdi. Bir hemen kapata verelim gari.
Kapatın abi. İstediğiniz gibi kapatın. Ben direkt burayı kapatayım. Tamam bak. Buraya gelebilir.
Kapat abi.
Direkt şurayı kapatıyorum bak şu şekilde.
Kapat abi. Burayı <laughs> sağ olasın. Kadir hocam şuna vur Kadir hocam. Kadir hocam arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Ben onu bildiğim için dedim sana oraya uzak dur diye hacım.
Var.
Ben artık çünkü bu çarın saçmalıklarını bile hatmettim ya, anladın mı?
Bir daha down var. Salonu bence. Evet. İyi.
Tamam güzel.
<laughs> Bak bak nasıl öldüğüme bir baksanıza, bak bak.
Arkadaşlar lütfen bak, Allah rızası için birisi niye benimle gel?
Ben yanına geliyorum.
Kadir hocam vur şunu. Amına koyacağım.
<laughs>
Abi niye gelmiyorsunuz?
Hacı sen çok çok acele ettin hacı, çok acele ettin.
Bir kişi bile niye buradan oynamıyor ya?
Dur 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 dur.
Çok acele ettin.
Bıçaklamaya çalışıyor ya.
Dur. Dur. Vigil kaldı. Durun. Dur. Sakin. Kontrol odası.
Lobide yani. Aha. Diğeri de yakın sana. Pompalısı var.
Arama gelmek üzere beyler. Geri gelmez arama atacağım. Arama geldi, atıyorum.
Helalsiniz.
Bak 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 bak. Oy. Adam.
Abi kursak da durmasak da. Yok.
Oradaki eleman kaçtı, sana doğru gelmiş olabilir.
Bombayı aşağı düşürdü bu arada.
Ya.
Kalkanlı. GG yapacak bir şey yok.